Sindirim sistemi kanserleri arasında en yaygını kolon kanseri. Genetik yatkınlık erken teşhiste çok önemli bir yere sahip. Türk Gastroenteroloji Derneği Başkanı Profesör Doktor Mehmet Cindoruk, kolon kanserinden korkma, geç kalmaktan kork dedi. Bitkisel olduğu iddiasıyla satılan fakat içeriği bilinmeyen ürünlerden de uzak durulması için uyarıda bulundu.
Kolon kanserinde korkma, geç kalmaktan kork.
Karın ağrısı, dışkıda kan, uzun süreli ishal ya da kabızlık. Hastalar bu şikayetlerle çalıyor doktorun kapısını. Doğru yönlendirmeyle erken teşhis konabiliyor. Küçük bir müdahale hastalıktan tamamen kurtarabiliyor.
Kolon kanseri sindirim sistemi kanserleri içerisinde yani en sık görülen kanserlerden birisi. Çok erken yakalarsak tedavisi var. Geç kalınırsa diğer organlara, karaciğere metastaz yaparsa o zaman tedavisi gerçekten çok güçlük arz ediyor. Diğer kanserlerden hiçbir farkı kalmıyor.
Kanserin her türü korkutucu. Ancak tedavi edilebilen kanserlerden biri kolon kanseri. Türk Gastroenteroloji Derneği Başkanı Profesör Doktor Mehmet Cindoruk genetik yatkınlığa dikkat çekti.
Aile hekimlerimiz anlar. Onların doğrusuna gitsinler. Her elli yaşını bulan kolonoskopi programına girmeli.
Beslenme kanser riskiyle doğrudan ilişkili. Özellikle bitkisel olduğu iddiasıyla satılan ürünlerden uzak durulması şart.
Her kanserden korunmamız gibi kalın bağırsakta da korunmamız en önemli şey yediğimize içtiğimize dikkat edeceğiz. Dışarıda yok şu otu yersek, yok şu bitkisel gıda çok iyi geliyor. Onlara inanmasınlar. Biz bitkisel ilaç kullanıp da karaciğer yetmezliğine gelen hastalarımızı gördük burada.